Beklediğimiz şekilde idare edilmiyor. Yani bugün Aydın'a baktığımızda Aydın geçmişte Türkiye'nin yaşanabilir iller sıralamasında yedinci sıradaydı ama bugün geldiğimiz noktada yirmi birinci sıraya düştük. E zaten bunu kendiniz örneklerini görüyorsunuz. Yani yan tarafta bir Denizli vardı. Denizli dün bizden çok daha gerideydi ama bugün bizi fersah fersah geçti. Yani veya öteki tarafta bir Muğla var. Muğla bizden çok çok geride ve çok küçük bir yerdi ama maalesef belediyecilik anlayışı, yani yerel hizmet açısından baktığımızda civarımızdaki iller bizi geçmiş durumda. E, Aydın dediğimiz yer bugün e, olması gereken yerde değil. O noktaya getirebilmek üzere vatandaşın yaşam standardında bir şeyleri değiştirmek, vatandaşın daha iyi bir belediyecilik hizmetini alması. Tabii bunun yanında e, belli grupların da sıkıntıları var.
Ben içmeyeceğim, teşekkür ederim.
Aydın'da şu anda mesela e, kadınlarımızın sıkıntıları var, engellilerin sıkıntıları var, çalışanın sıkıntısı var, işsizin sıkıntısı var. Yani her konuda sıkıntılar var. Bu sıkıntılar noktasında da belediyenin biz sadece çöp toplamak, parke taşı döşemek veya park yapmak değil. Bunun yanında da insanların sosyal yaşantılarını bir şeyler vermesi gerektiğini düşünüyoruz. Yani bakıyoruz e, Türkiye'de en fazla intihar vakalarının yaşandığı veya en fazla boşanma oranının olduğu iller sıralamasında Türkiye ilk onun, Aydın ilk onun içinde. En fazla intiharda ve e, boşanmada ilk ondayız. Birisinde altıncı sıradayız, birisinde e, sekizinci sıradayız. Yani Türkiye'de seksen vilayette neden Aydın'da bunlar yaşanıyor? Ama bunların araştırılması lazım. Sebep neyse o sebeplerin çözülmesi lazım. E, sebep noktasına baktığımızda da bizim şu anda ilk etapta gördüğümüz şey istihdam davası. Yani vatandaşın cebinde para olmadığı zaman evdeki aile huzuru da gidiyor. Kendi psikolojik moral, kendisi psikolojik olarak da etkileniyor ve arkasından işte vak, e, intihar vakaları, boşanmalar gırla gidiyor. E, burada ne olması lazım? Burada olması gereken e, demek ki belediye iş sahalarının buraya gelmesi yönünde çalışma yapması lazım. Yapılabiliyor mu? Yapılabiliyor. İşte burada Ortaklar Belediye'miz var. Ortaklar Belediyesi on beş bin nüfuslu bir yer. Yani arkadaşlarımız birçoğu biliyorlar. Ortaklar Belediyesi'nde de Milliyetçi Hareket Partisi bir belediye başkanımız var, Ümmet Bey. Sağ olsun arkadaşımız yapmış olduğu çalışmalarla Ülker'in orada bir fabrikasını getirdi. Şu anda da Ülker fabrikasında üç dört yüz kişi ekmek yiyor. E bu belediyenin işi. Neden benim Aydın'ıma bu tesisler gelmiyor?
Buradaki gelmemesindeki en büyük sebep de e, yerel yönetimin yapması gereken altyapıyı yapmaması, onlara imkan tanımaması, arsa üretmemesi, o insanların buraya gelip e, işlerini yapmasına engel olması. Ben dün bir sivil toplum örgütünü ziyaret ettim. O ziyaret sırasında diyorlar ki e, Gaziantep'ten bir firma Aydın'a gelmiş. Teşvikli bir yatırımla ilgili geldiğinden dolayı dört aylık süresi var. üç ay içinde ruhsat proje, problemini çözemediği için yatırım buradan vazgeçmiş, bir başka yere gitmiş. Yani bu Aydın'daki belediyeciliğin ortaya koyduğu sıkıntılar. Yani bunların bir şekilde ortadan kaldırılması lazım. Bizim zaten ana sloganımıza baktığınızda şurada üretken belediyecilik der. Üreten belediyecilik der. Yani Türkiye'nin üretmesi lazım. Ürettiğini de ederinde, e, değerinde satması lazım. O noktada da belediyenin üzerine düşeni yapması lazım. Ee, sizler Aydın'da yaşantı olarak buralarda yaşıyorsunuz. Yani şunu sizlerin değerlendirmesi lazım. Bundan beş yıl önce, on yıl önce Aydın'ın ne tür sorunları vardı? O sorunlardan hangilerinde pozitif yönde değişiklik mi oldu? Yani park sorunu beş yıl içinde çözüldü de tekrar devam edelim. Park sorunu çözülmüş durumda değil. Yani yollar e, parktan geçilmiyor. Kaldırımlarda parklar, vatandaş içeride yürüyor. Normal araçların olması gereken yerde vatandaş yürüyor. Park sorunu mu çözüldü? Hayır. Trafik sorunu mu çözüldü? Hayır. Aydın'ın ne oldu? Yani bugün e, tekrar oy isteyen arkadaşların bunları değerlendirmesi lazım. Ha biz diyoruz ki bu Nazilli bölgesinde mesela bizim bir Nazilli belediyemiz var. Gelen geçen arkadaşlarımız Nazilli Belediyesi'ndeki yerel hizmetin ne olduğunu görüyorlar. Yani bundan bir beş sene önceki Nazilli ile şimdiki Nazilli kıyaslayamazsınız. Nazilli'de e, birçok yerde TOKİ ev üretirken Nazilli'de Nazilli Belediyesi ki Nazkent diye bir proje uyguladı. Orada e, gerek hem lüks bina yaptı hem de e, fakir fukaranın faydalanabileceği sosyal konutlar yaptı ve onları da hayata geçirdi. Tapularını dağıttı. Şimdi üçüncü etap çalışmasını devam ediyorlar. Veya işte şehircilik manasına baktığımızda işte Nazilli'de bir Alzheimer merkezinin kurulması, o merkezle ilgili yan birimlerin, dalların kurulması, oralara dışarıdan insanların cazip hale gelip oralara gelmesi, bunlar belediye işleri. Dolayısıyla biz bugüne kadar Aydın hemşehrilerimiz dediğimiz şey şu: sizler geçmişte burada D H P'li belediye getirdiniz, ANAP'lı belediye getirdiniz, A K P'li belediye getirdiniz, C H P'li belediye getirdiniz. Ya bir kere de M H P'yi deneyin. Bir de Milliyetçi Hareket Partili belediyecilik nasıl oluyor? Bunu bir deneyin. Ben, biz şundan eminiz. Benim e, bugüne kadar birçok arkadaşlar geçmişten gelen diyalogumuz var, tanışıklığımız var.
Şunu ben gayet samimi olarak söylüyorum. Şu anda ben bir siyasi partinin temsilcisi olarak buralardayım ama seçildiğimiz günden itibaren ben artık Aydın'ın belediye başkanıyım. Efe'lerin belediye başkanıyım. Dolayısıyla o siyasi mülazaları biz o seçildiğimiz gün bırakırız. Bunu da yaptık biz. Ben il başkanı yaptığım dönem içinde bir arkadaşımız siyasi mülazalarla bizim işimiz engellendi veya biz işten atıldık diyebilecek ben Aydın'da kimsenin olduğunu zannetmiyorum. Biz e, ben doksan dokuz iki bin iki döneminde Milliyetçi Hareket Partisi'nin il başkanıydım. İktidar Partisi'nin il başkanıydım ama hiç kimsenin ekmeğiyle oynamadık. Her gelenin de derdine çare olmaya çalıştık. Veya ben e, milletvekilliği seçildiğim günden milletvekilliğim bittiği güne kadar hiç kimse kalkıp da işte e, üç hilalle dolaştın diyemez. Ben üç hilal'i o gün çıkardık koyduk. Dedi ki biz artık Türkiye'nin milletvekiliyiz. Aydın'a seçilmiş olmasına rağmen, Milliyetçi Hareket Partisi'nden seçilmiş olmamıza rağmen artık biz Türkiye milletvekili. Dolayısıyla Türkiye'nin her tarafında hizmet yapmamız lazım. Artık ondan sonraki rozetimiz bizim Türk bayrağıydı ve milletvekili rozetiydi. Dolayısıyla bu önümüzdeki süreçte de oy veren vermeyen Aydın hemşerilerimizle Aydın'ı bir yerlere getirmek için bir mücadele vereceğiz. Bunun yanında Aydın sosyal yönden, kültürel yönden, ekonomik yönden her konuda şu anda sıkıntılı bir süreç içinde. Bunların giderilmesi lazım. Bu noktalarda da biz belediye olarak e, ekip ruhu içinde iyi bir ekiple e, Aydın'ın meselelerini çözeceğimizi düşünüyoruz.